Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve fıkna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Va'fir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, her daim öldüren ve dirilten Yüce Allah, cümlemize medet-ü inayet eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azim-ü Şam'ı dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecr-ü mesubattan evvela sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın aziz, temiz, pak ruhu şeriflerini hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Diğer bütün peygamber efendilerimizin de mübarek ruhlarını hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Âl-i ezvac tahirat, ashab-ı güzin, ansar ve muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyyme-i müçtehidin, şuhadan rıdvanullahi teala aleyhi ve ecmaîn hazaratlarını, ruhlarını hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Bu kabristanlıktan metfun bulunan ne kadar ehli iman ve ehli İslam varsa onların da ruhlarını hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Bütün yeryüzünde bizden Fatiha bekleyen din kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimler hürmetine her birerlerine ayrı ayrı rahmet eyle. Kabirlerini pür nur makamlar cennet eyle ya Rabbi. Taksiratlarını mahveyle, seyyiatlarını hasanata tebdil eyle ya Rabbi. Kabirlerini nur eyle, ışık eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Yapmış oldukları güzel ve salih amelleri kendilerine enis ve yoldaş eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerimler hürmetine üzerimizde bulunan bu hastalığı, bu salgını, bu virüsü kaldır ya Rabbi. Bütün hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü afatlardan, belalardan, musibetlerden, kazalardan, terör belalarından, düşman istilalarından bizleri, memleketimizi, İslam diyarlarını sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerimler hürmetine Allah'ım, Birlik ve beraberliğimizi bozma. Dirlik ve düzenliğimizi bozma ya Rabbi. Burada metfun bulunan merhumlar, merhumeleri garip bırakma ya Rabbi. Mahrum eyleme, mahzun eyleme, mahcup eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizlere de son nefeste iman nasip eyle. Hüsnü hatimelerle bu dünyadan göçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.